Dünya borsaları geçen hafta mayın dolu bir araziden neredeyse hasarsız çıkmayı başardı. Fed'in varlık alımını azaltma sinyali ve Evergrande borç krizi nedeniyle Amerika, Avrupa ve Japonya borsalarında oluşan kayıplar dip seviyelerden gelen tepki alışlarıyla büyük ölçüde geri alındı. iki bin on beş yılında Çin konut sektörü ve mali sisteme yönelik endişeler risk iştahını bozarak gelişmekte olan piyasalarda sert ve kalıcı bir satış dalgasına yol açmıştı. Bu kez gerek döviz, gerekse hisse senedi piyasalarındaki etki daha sınırlı oldu. Evergrande ile ilgili belirsizliklerin devam etmesine rağmen risk iştahında kalıcı bir bozulma görmüyoruz. Emin liman yatırım araçları sakin seyrediyor. Türkiye varlıkları, Merkez Bankası zamanından önce faiz indirecek endişesiyle Eylül başından beri dünyadan negatif ayrışıyordu. Faiz indirim kararı sonrası sertleşen satışlarla M S C I Türkiye ay başından beri dolar bazında yüzde on üç değer kaybederek en kötü gelişmekte olan ülke borsası oldu. Türk lirası yüzde altı kayıpla ayın en zayıf para birimi oldu. Dünya piyasalarındaki pozitif hava ve gelişmekte olan ülke paralarındaki değer artışına rağmen Türkiye varlıklarında sınırlı bir toparlanma öngörüyoruz. Ancak tepki alışının kalıcılığı şüpheli. Ekonomi politikaları ve dış politikaya yönelik belirsizlikler piyasayı baskılamaya devam edebilir. Faiz indirimi sonrası görülen banka sanayi ayrışmasının devam etmesi bekleniyor. Bankalar ve holdingler aylık yüzde dokuz kayıpla en çok değer kaybeden sektörler. Havacılık, gayrimenkul, otomotiv ve Tüpraş görece pozitif ayrışıyor. Antalya Havalimanı ihale beklentisiyle T A V sert pozitif ayrışıyor. Teknik olarak beğendiğimiz ve hareketlenmesini beklediğimiz hisseler Enka, İŞGYO, Petkim, Şişe, T A V Holding, Türk Hava Yolları ve Tüpraş. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.